Sene bin dokuz yüz seksen iki. O zaman yollara bir Mercedes çıktı. Adı W iki yüz bir'di ya da namı diğer yüz doksan E. seksen sekiz senesinde gelen yüz doksan E iki beş on altı valve Evo iki. Şapkaya bakmayın. Ben bir Mercedes hayranı değilim. Ancak o araç benim bile hayallerimi süslüyor. İşte o günden bu yana bin dokuz yüz doksan üçte şu anki kullandığı ismi C serisine geçiş yapan otomobilden tam on buçuk milyon adet satıldı ve bugünse yanımızda W iki yüz altı kodlu yüz doksanı da sayarsanız altıncı nesil C serisi duruyor. Alman Premium D sedanı detaylıca inceleyeceğim. Aklınızdaki soruları mümkün mertebe yanıtlamaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz lansmanlarda o kadar geniş kapsamlı bir sürüş yapamıyoruz ama yüz kilometre civarı devirdim araçla. Ve merak etmeyin, video boyunca C iki yüz four matic'i Audi A dört ve B M W üç yirmi ile de karşılaştıracağım. O zaman başlayalım.
Venta Pırlanta Carviser'ı sunar. Venta ile ışığını takip et.
Şimdi tasarıma geçmeden önce belirtmek istediğim bir şey var. O da şu: Mercedes Türkiye normalde bu aracı, yeni C serisini Edition bir A M G paketiyle getiriyor sadece. Ancak test aracımızda o donanımdan bazı eksiklikler var. Bir tane de fazla var. O fazla da Burmester ses sistemi. O da gayet güzel. Instagram'da sormuşsunuz. İlk soru aradan çıktı. O zaman tasarıma devam edelim. Matruşka bebeklerini andırır Mercedesler. Hepsi birbirinin ölçekli versiyonu gibidir. Güncel yelpazede ise şöyle bir durum var. A serisi sedan, makyajlı E'nin küçüğü, yeni C serisi ise yeni S serisinin küçüğü. Bu da güzel bir şey tabii ki. Ön bölümün belirleyicileri nedir? Farlarımız yatık, ince, uzun. Gel köpek dostum. Farları beğendin mi? Ah canım benim. <laughs> Arsız namussuz. Sen devam et burada, ben de aracı anlatmaya devam ediyorum. Şimdi burada normalde Digital Light olacaktı. Orada da şov yapacaktım ben size. Diyecektim ki her birinde bir nokta üç mikro ayna var. bir nokta üç. bir nokta üç milyon mikro ayna var. Bu da çok geniş çözünürlüklü ve altı yüz metre menzilli aydınlatma sağlıyor diyecektim ama diyemiyorum. Çünkü bu araçta o yok. L E D High Performance L E D farlarımız var. İkisinin görünümü aynı genel olarak. Tasarımı etkileri aynı. Onun için çok fazla bir şey demiyorum. Aydınlatma performanslarını görmek için gece kullanımı yapmak lazım. Ona da vaktim yok. Kusura bakmayın. Bunun dışında belirleyici ne var? Yeni bir motor kaputumuz var. Bakın şurada kaslı çizgiler bulunuyor ve bu C serisinde yeni bir tasarım detayı, aracı kaslı göstermiş, sportif göstermiş. Bir diğer şey bunu yapan A M G paketinde hava bıçakları içeren ancak çoğunluğu sahte olan, burada işlevsel olan tampon köşesi ek.
Güzel küçük bir detayımız var. O da şu. Bakın ızgaraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Izgaradaki krom parçaların hepsi küçük Mercedes yıldızları. Güzel hareket. Şimdi şöyle bir bakın Mercedes C serisine. Fark ettiğiniz şey nedir? O kaslı kaput bayağı büyük değil mi? Çünkü A sütunu yatırılmış ve iyice geriye taşınmış. Bu sayede C serisi yandan baktığınızda çok akıcı görünüyor. Burada etkisi olan bir diğer şey olacaktı ancak olamadı. O da on dokuz inç çapında çok şık, çok kollu jantlarımız geliyor normalde Edition bir A M G paketinde. Ancak test aracımızda on sekiz inçlik, yani o eski A M G'lerin o yıldız formlu olanı ama içi de doldurulmuş garip, çok da hoş görünmeyen bir jant var. on dokuzlar burayı çok daha iyi doldururdu ve artan yirmi beş milimetre kadar artan aks mesafesinin arasındaki çamurlukları çok güzel tamamlardı bence. Ancak bunlar da tercihtir. En azından fiyatı düşürüyor ki fiyat konusu biliyorum merak ettiğiniz bir şey. Onun da zamanı gelecek. İsterseniz arkaya geçmeden de size son olarak standart donanımda yer alan şöyle resmen adam öldürmek için kullanabileceğiniz suç aleti olabilecek kadar etli büyük Mercedes anahtarı cebinizdeyken araca giriş ve çıkış yapabilmenizi sağlayan, şu an sağlamadı çünkü sanırım aracı kapatmadan yapıyorum bunu. Ama demem o ki anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Arka tasarımda dikkatinizi ilk çeken şey eminim ki stop lambaları olmuştur. Çünkü biliyorsunuz şimdiye kadar hiçbir C serisinde stop lambaları bagaj kapağına taşmıyordu. W iki yüz altıda bu gelenek bozuldu. Stopun bu parçası bagaja taşıyor ve stoplarımız L E D, gayet de şık görünüyorlar. Edition bir A M G paketinin getirisi bir tane de spoilerimiz olacaktı burada. Ancak ne oldu tahmin edin? Test aracımızda o da yok. Bunlar ilk partiler olduğu için dalga geçmek için söylemiyorum, yanlış olmasın. İlk parti araçlarda bazı donanımlar eksik olabiliyor. Neyse, bu arada bu bagaj kapağının otomatik kapanma özelliği var. Ona birazdan değineceğiz. Hemen aşağıya bakalım. Değişik bir formu olan bagaj kapağının altındaysa tanıdık bir tampon var. Ancak şöyle bir durum var. Tamponun alt kısmı bu sportiflik algısı güzel ancak difüzörümüz sahte. Egzoz çıkışlarımız sahte. Ancak bagaj kapağının altındaki dört yüz elli beş litrelik yükleme hacmi hayat kadar gerçek. Şimdi şurada ayarlanabilir bir panelimiz var. Buradan çekiyorsunuz ve altında Mercedes-Benz Manav A Ş şöyle bir kasamız var. Ben böyle şeyleri kurmada hiç iyi değilimdir. Onun için hiç uğraşmayacağım ama işte böyle bir şey. Bu, bunu böyle yapıyorsun, bunu da böyle yapıyorsun olmalı. Ama ben yapamadım. Anlayacağınız bir kasamız var. Bu da işte bir şeyler depolamanız için iyi. Ha, ha kurdum. Güzel. Fırlatıp atayım mı? Tabii ki hayır. Şimdilik bozmadan şuraya bırakıyorum ve genel detaylara devam ediyorum. Yükleme eşiğimiz dizimle belim arasında dizime daha yakın. Bayağı alçak sayabilirsiniz. Burada güzel bir plastik koruma var. Bu da eşyaları yüklerken atlama yaptığınızda herhangi bir zarar görmemesi için tamponun burada dinlenmenizi sağlıyor. İki tane, hatta dört tane kanca sabitleme parçası görüyorum. İki tane de kanca görüyorum. Bunun haricinde detay olarak bu panelin altına bir kere daha bakıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya da yükleme yapılabiliyor. Ha, daha fazla alan isteyenler ne yapabilirler? Şuradaki tuşlardan Pat tek dokunuşla koltukları yatırabilirler. Kapıları geniş açılan C serisinde iki tane izofix noktası var. Hemen şöyle göstereyim onları da. Kapakları yumuşak bir malzeme. İçeri ittirerek kaydırabiliyorsunuz. Bu sayede bağlantı noktaları çıkıyor. Tekrar çıkartmak da tamamen basit. Neden izofix noktasından başladım? Çünkü benim boyum bir yetmiş bir ve beni birilerinin çocuğu gibi varsayabilirsiniz burada. Yine de çocuğunuz bile baş mesafesinde çok rahat etmeyebilir. Hele de dik oturduğunu düşünürseniz benim bu boyumla üç parmağı anca geçiyor. Orta boy ve üzeri burada biraz zorlanabilir. Çünkü hem panoramik cam tavan var hem de yatık bir tavan çizgisi var. Ortaya oturacak kişiyi de zor anlar bekliyor. Çünkü şaft tünelimiz bayağı gördüğünüz gibi asansörle çıkılacak kadar yüksek. Orta koltuğumuz birazcık dar. Evet, ayağım sıkıştı. Yerime geri geçiyorum. Bir de zaten arkada kol dayama var. Hem de öyle şekilli şüküllü bir kol dayama. Buradan çekip getirebiliyorsunuz. Bardaklığı yok. Nerede bardaklık? Olmaz olur mu? Şuraya basıyorsunuz. Hop. Normalde gelmesi <laughs> lazım. Niye gelmedi ha? Şimdi geldi. Böyle iki tane güzel bardak tutucusu var. Buraya da belki bir şeyler sıkıştırabilirsiniz. Ne bileyim hani Kindle falan tarzı bir şey. Bilemedim. Dar ama iş yapar bir şey. Çünkü böyle kaydırmaz tutucuları var. Neyse, bu kadar lak lak yeter. Buradan bagaja erişim yok. Orta koltuk ayrıca yatıyor. Ancak burada biraz sert mi? Ha, tamam. Burada mandalı var. Bu şekilde bagaja erişim yapabiliyorsunuz. Bu kadar konuştuğumuza göre şimdi bir de diz mesafesi konuşayım. Bu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Aks mesafesinde zaten eski nesle göre çok daha iyi bir C serisi var elimizde. Bir de rakipleri üç serisi ve A dörtten daha uzun bir aks mesafesi var. Bu da diz mesafesinde bayağı iyi alan sağlıyor bize. Arkada iki tane üflecimiz var. Şöyle malzeme kalitesi öndeki gibi gayet güzel. Burada yumuşak bir deri var. Kapı panelinin ambiyans aydınlatması içeren tarafı yine suni deri diyeceğim bir malzemeye sahip. Kolunuzu dayadığınız yerde yine o şekilde bir malzeme. Burada Burmester ses sisteminin hoparlörü var. Çok şık görünüyor. Buradaki malzemede yine soğuk hissiyat var, metal hissiyatı var. Güzel ancak bunlar biraz tat kaçırıyor. Olsun. Saklama alanları diyelim. Burada bu arada panoramik cam tavanımızın ikinci parçası. Şimdi ta ileride ve kumandası biraz da zor. Nasıl açıyorum, kapatıyorum alışamadım. Yani bir yukarı basıyorum açılıyor, bir aşağı basıyorum açılıyor. Anlamadım ama iki parçalı olarak perde açılıyor. Neyse. Burada iki tane saklama alanımız var. Uçak tarzı güzel cepler bulunuyor. Kapı panelimizde bir litre şişe bile koyabileceğiniz, şurada gösterebileceğim güzel cepler var. Bunun haricinde işte kol dayamadan başka da depolama yapacağınız bir yer yok. Aydınlatmalarımızda okuma lambası bir burada var, bir de o tarafta var. O zaman isterseniz Çocuk kilidi beni burada kilitlediği için videoya bensiz devam ediyorsunuz. Motor kaputunda görüşürüz. Heh, şaka yaptım. Tabii ki çıktım araçtan ve devam ediyoruz. Nereyle? Motorla. Şimdi aslında şu an anlatacağım düzen bize tanıdık. Nereden? Bir önceki nesil C serisinde de dört silindirli bir beş turbo benzinli motor ve I S G adı verilen hafif hibrit destek sistemi vardı. Orada güç yüz seksen dört beygir, tork iki yüz seksen Newton metreydi. Burada yirmişer birim kazanılmış. Artık iki yüz dört beygir güç, üç yüz Newton metre tork var. Bu sayede bin altı yüz otuz kilogram ağırlığındaki C iki yüz dört matic durur halden yüz kilometre saat hıza yedi virgül bir saniyede ulaşıyor. En fazla da iki yüz kırk bir kilometre saat görebiliyor. Merak edenler için üç serisi bin beş yüz yirmi beş kilo, A dört bin altı yüz kırk beş kilo. Arkadaşlar sanırım beni almaya geldiler. Neyse, hala vaktimiz varken anlatmaya devam edeyim. Oradaki sıfır yüz hızlanmaları ise B M W tarafında yedi virgül yedi saniye, Audi tarafında beş virgül beş saniye. E tabi kaput altı ziyaretini ne için yapıyoruz? İki şey için. Motorun üstünde inanılmaz büyük bir kapak var ve kapağın malzemesi de fena değil. Yalıtımı iyidir. Ki zaten yalıtım demişken hem ısı hem ses yalıtımı var. Burası da gayet iyi. Zaten kokpitte motor sesine dair çok şey duymamıştım. Bunun detaylarını hani o verdiğim verilerin gerçekliğini imkan bulursam yapacağım ama sürüş boyunca edindiğim deneyimleri kokpitte sizle paylaşacağım. O zaman içeri. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Mercedes bu kokpit işini çok iyi yapıyor. Şu düzenin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu türbin uçak esintili havalandırma menfezleri olsun. Çok şık direksiyonunuz. Bütün malzemeler çok iyi. Konsolun üstü, kapı paneli, burası. Şu malzeme özellikle hayran kaldım. Bu damarlı alüminyum çizgili ahşap malzeme ve çok güzel. Ha, açık renkte tercih edebiliyorsunuz. Açık renk demişken artık ilk defa A M G ya da A M G nasıl telaffuz ediyorsanız o pakette açık renk döşeme de alabiliyorsunuz. Koltukları falan illa siyah ya da koyu renk almak zorunda değilsiniz. Koltuklar demişken koltuklarımız spor ve çok rahat. Bir de şöyle bir olayları var. Ben şu an biri ensemden tutmuş gibi olduğum için orijinal pozisyona geleceğim ama kafalık ayarınızın da bu şekilde olması bence güzel. Desteğine ihtiyaç duyabiliyorsunuz bazen. Koltukta sunulan ayarlar bununla da bitmiyor. Klasik bir Mercedes işi. Şu tarafta sürücünün solunda, yolcunun sağında ayar düğmeleri var. Koltuk kafalığının yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Koltuğunuzun sırtlık dikliğini ayarlayabiliyorsunuz. İşte aşağı indirebiliyorsunuz, ileri kaydırabiliyorsunuz, baldır desteğiyle oynayabiliyorsunuz. Ama ben bunları yaptım, unuttum ne olacak derseniz de hafızalı koltuğunuz var. Ayna dahil hafıza seçtiğiniz ayara getiriyor. Bir de ısıtmamız var. üç kademeli, hem sürücü hem yolcu koltuğunda. Bunlar standart donanımda Edition bir A M G paketinde ancak burada Edition bir A M G'yi savunanlar olacak. Aracımız tam olarak Edition bir A M G değil.
Çıkar göster.
Derhal.
Burada donanım listesi yazıyor. Ancak test aracımızda şu kamera görecektir. Belki de Oğuz sana da yönlendirebilirim. Şurada gördüğünüz donanımlarımız eksik. Ne bunlar? on iki nokta üç inçlik dijital gösterge paneli. Burada on nokta yirmi beşlik var. iki inçlik bir fark var. Yani şuraya ve şuraya birer santim uzattığınızı düşünün. Hatta ikişer santim neredeyse, çok daha büyük ve kokpiti saran bir ekran olabilirdi. Ancak olmamış. Yine de Mercedes'in ekranları her zaman candır. Buradan ayarlarını yapıyorsunuz. Tekrar geleceğim. Belgelerimle konuşmaya devam edeceğim. İşte sürüş yardımcılarını görebiliyorsunuz ki aracımızda çok fazla sürüş yardımcısı bulunmuyor. Sonra tekrar menüye geliyorum. Klasik, sportif ve yalın göstergeler var. Klasik ama mükemmel bir fikir efendim. Bence en güzel gösterge budur. Çünkü her şey yerli yerinde. Direksiyonun sol tarafından kontrol ediyorsunuz. Sağ tarafsa multimedyayı kontrol ediyor. Multimedya neyse ki çalınmamış. on bir nokta dokuz inçlik merkezi M B U X sistemi. M B U X deyince de tabii ki ne geliyor akıllara? Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Üşüdüm.
Tekrarlar mısınız?
Üşüdüm.
Üzgünüm, bu konuda size şu an yardımcı olamam.
Teşekkür ederim. Normalde çalışıyor. Bu sefer çalıştıramadım. Olsun. Boş verin. Biz kendisine dönelim. Multimedya klasik bir Mercedes işi. Her şey yerli yerinde. Gördüğünüz gibi tepkiler de çok hızlı. Araç ayarlarında mesela araç seçiyorsunuz. üç yüz altmış seçin. Hop, burada aracın bakın nerede ne varsa size onu gösteriyor ve güzel bir modeli var. Ancak bu jant opsiyon olmalı. Bizim araçta da yok. Normal edition'larda da yok. Neyse, buradaki ayarlarımız bu şekilde. Ben belgelerimle konuşmaya devam ediyorum. Şu an ambiyans aydınlatmasını bu tarafta ayak bölümünde ve kapı panelinde görüyorsunuz. Turuncu renk ayarladım. Hazır konfor tarafından ambiyans ışığına gidelim. Burada çok renkli de seçebiliyorsunuz. altmış dört farklı ışık da seçebiliyorsunuz. Ancak Edition one'da aktif ambiyans aydınlatması var. O da nedir? Mesela kör nokta uyarı sistemi de var. Bu araçta yok. Normalde standart donanımda. Araçtan çıkacaksınız. Kör noktayla beraber bir algılama yaptı. Bir tehdit algıladı. Burada ambiyans ışığınız yanıp sönerek sizi uyarıyor. Bir diğer belgemiz kablosuz şarj fonksiyonu. Normalde standart, şu an aracımızda bulunmuyor. Dışarıda söylediğim Digital Light ve A M G spoiler dışında bir de kapı eşiklerimiz aydınlatmalı geliyor. Test aracımızda normal standart Mercedes-Benz yazısı var. Evet, on dokuz inç jantı da kaybettiğimizi söyledik zaten dışarıda. Ekstra olarak Burmester ses sistemi var. Şimdi de onu telif yemeden size hızlıca göstermek istiyorum.
Yani boru değil. Çok güzel ses sistemi. Bunu her türlü opsiyon alın derim aracınıza. Evet, malzeme kalitesi konuşuyorduk. Teknolojileri konuşuyorduk. Oraya dönmek istediğim bir şey var. O da şu. Malzeme kalitesinde her şey genel olarak iyi olsa da bunlar biraz tatsız. Rakiplerde burayı biraz daha iyi yapanlar var. Ancak sonuç olarak bunlar giriş seviyesi lüks sedanlar. O yüzden çok da kızmıyorum. Saklama alanı olarak böyle kapaklı bir gözümüz var. İleri sürüyerek gönderiyorsunuz. İki tane bardaklık var. Bir tane Type-C U S B çıkışı. Normalde kablosuz şarj ve bir de yarık var burada. İki parçalı kol dayamanın altındaysa yine iki Type-C çıkışı ve güzel bir saklama alanı mevcut. Panoramik cam tavanımız gayet iyi. Oğuz'a çalım attım. Saklama alanı derken bir anda cam tavana döndüm. Cam tavana bakın, oradan size hemen diğer saklama alanını alıyorum. Şimdi bakabilirsin. Kapı paneli gayet geniş, arkada olduğu gibi. Yani burası gayet güzel. Ben mutluyum bulunduğum yerden. Anahtarsız çalıştırmayla motorumuza start vererek bence artık sürüşe de geçebilirim. Haydi başlayalım sürüşe. O kadar sessiz ki motor. Bu da ilk kalem olsun. Bir de hazır çıkıyorken geri görüş kamerasının çözünürlüğü efsane. Ve bu arada aracımızda bulunmuyor ancak arka aks yönlendirme sistemi var. Bu şerit çizgilerini de o sistemi aldığınızda dönüş çapınız kırk santim kadar küçüldüğü için ona göre revize ediyorlar. Yani standart değil her yerde gör-, geri görüş kamerası. Her araca, her opsiyona göre özel olarak geliyor. Bu da güzel. Bakalım buradan ne oluyor? Bakın arka görüntüyü de yapabiliyoruz. üç yüz altmış kameramız da olması lazım ancak önde kamera vardı da çalıştıramadım. Bakalım. Aracımız biraz alçak sanırım. Çok fazla yerlere sürtüyor. Tampon değil de tamponun altındaki ek. Böyle de oldu işte. Sürüşe geçmeden bile sürüşle ilgili bilgiler verdim size. Hazırsanız hoppa. Oh. iki yüz dört beygir, üç yüz Newton metre zaten başta söyledik. sıfır yüzü de söyledik yedi nokta bir saniye diye. Eğer müsait bir yer bulursam yapacağım. Ancak aracın çok zahmetsiz ilerlediğini söylemem lazım. dokuz G Tronic şanzıman çok konfor odaklı ayarlanmış. O biraz canımı sıktı. Onun dışında her şey çok güzel. Bu arada şanzımanımız dokuzuncu viteste iki bin devirde yüz elli beş kilometre saat yapıyor. Ve motorun sesi inanılmaz düşük. Sadece Sport Plus moduna aldığınızda işler değişiyor ki test aracımıza özel olduğunu düşündüğüm, daha doğrusu özel olduğunu bildiğim, çünkü arkadaşların kullandığı test araçlarına baktım, orada bir sıkıntı yoktu. Bizim bu tuşumuz tam sağlam değil. Çalıştıramıyoruz. Biraz böyle Basmamızı istiyor. Sport Plus aldığınızda ekstra suni ses de geliyor içeri. Orada belki rahatsız olabilirsiniz ama o da sizi gazlarken şevklendiren bir şey. O yüzden yalıtım konusuna da geçmiş olurken söylüyorum ki motor sesi çok iyi. Bayağı yalıtılmış, çok uzaktan geliyor. Zaten kapağı gördünüz. Bunun dışında rüzgar sesi de çok iyi. Yani iki bin deviri denerken yüz elli beş ile gidiyorum. Allah Allah, rahatsız edici bir şey yok. Lastik sesi de yok, yol sesi de yok. Adamlar yalıtım konusunda gayet iyi iş yapmış. Ancak şu an gittiğimiz bozuk yollarda biraz süspansiyonun sesi geliyor. Bunu söylemem lazım. Neyse, konforu çok sormuşsunuz Instagram'da. Hazır yalıtım üzerinden gitmişken konfordan da bahsedeyim. İlk başta bana biraz e, amortisör çok hızlı kapıyor gibi gelmişti. Çok memnun kalmamıştım ancak vakit geçirdikçe araçla ve bayağı çekim yeri aradık bugün. Günümüzün çoğunluğu çekim yeri aramakla geçti. Yaptığımız yüz on altı kilometrenin yüzü bu yolda yapıldı diyebilirim. O esnada toprak yollara da girdik. Bayağı langır lungur yollara da gittik. Hiç fena değildi. Gayet iyiydi. Konfor olarak sınıfının hala bence belirleyici seviyesinde, ancak G yirmi üç serisi Mercedes'i çok yakalamış durumda. Onun sunduğu C serisinin sunamadığı bir şey var. O da bana sorarsanız sportiflik. Evet, daha iyileştirme var. Şasi daha iyi yapıldı. Yenilenmeler var tabii ki alt takımda vesairede. Ancak hani üç serisindeki o sportiflik, o çeviklik C'de yok. C biraz daha ağır abi takılıyor. Ha, bu demek mi yol tutmuyor C asla gazlayamazsınız? Hayır, yaparsınız. Ancak üç serisi kadar iyi limitlere gidemeyebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Hani alım yaparken sizin için bu önemliyse kulağınıza küpe olsun. Ancak C iki yüz dört matic gerçekten kullanması keyifli bir otomobil. Yani biraz da hazır virajlı yollar, şehir içinden de çıkıyoruz. Azıcık denerken ben de kalan kalemleri anlatayım size. Direksiyonumuz modlara göre değişiyor ve yani ağırlığını sevdim. Merkezde iyi bir ağırlık var. Şu an Sport Plus modundayım. Çok fazla zahmet etmeden yönlendirebiliyorum aracı. Çok iletişim kuruyor mu benimle? Aa, hayır. Gaz pedalı şanzımanla beraber konfor ayarlı olduğu için başta biraz geç yiyor komutlarınızı. Ancak sert yüklendiğinizde de lurch diye bir hareket vardır böyle. Lurch derken de yaptım. Hafif ileri atma kendini. O hareketi yapıyor. Öyle bir rahatsızlığı var. Onun dışında yoksa kademelenmesi vesaire gayet iyi. Zaten iki yüz kırk bir kilometre saat azami hızda bence gerçektir. Çünkü dördüncü vitesi bitirdiğimde yüz yetmiş küsür yapıyordum. Öyle düşünün. Daha oranların yarısı duruyordu. Şimdi böyle büyük bir aracı park ederken ve etrafta gezerken ne şeylerle karşılaşırım? Geri görüş kamerasını zaten başta gösterdik size. Ön arka sensörleriniz de var. Yanlarda da sensörleriniz var. Biraz gecikmeli çalışıyorlar. Hani bir motosiklet yanınızdan geçti. Yakın diyelim. O gittikten sonra bayağı kıyameti koparıyor. Dağıt diye ötüyor falan. Kör nokta ayarımız olsaydı çok güzel olurdu. Ancak maalesef test aracımızda bulunmuyor. Şimdi şuradan ayarlar tuşuna geleceğim ve aktif te-, şerit takip yardımcısını devreye alacağım. Şimdi burada tabii ki şerit çizgisini <laughs> okuyabileceğini sanmıyorum. Ben bile görmüyorum şerit çizgisini ama bunun olayı nedir? Şeridi terk etmeye başladığınızda sizi tekrar şeridin içine sokuyor. Bunu da söyleyelim ve yolumuza devam edelim. Yan aynalardan görüşlerimiz gayet güzel. Dikiz aynasında görüşümüz evet fena değil. Yatık bir arka cam var ancak iyi bir açıya sahipsiniz. Bunun dışında ön taraf hakimiyetiniz de güzel. Oturuş pozisyonunuz alçağa ayarlayabiliyorsunuz. Kaputta o kaslı çizgiler var ya, size kılavuz oluşturuyor. Aracın burnu nerede bitiyor, nereye gidiyor bunu anlayabiliyorsunuz. Güneşi de batırıyoruz. Artık fiyatlar ve rakiplere geleyim ufak gazlarken. Şimdi C serisi tek paketle geliyor ülkemize. Edition bir A M G, ancak bu araç Edition bir A M G'den eksiklere sahip. O yüzden normalde dokuz yüz yetmiş yedi bin lira olan liste fiyatımız dokuz yüz yirmi sekiz bin lira bu araç özelinde. Rakiplere bakıyoruz. B M W üç yirmi i'yi M Sport olarak ne kadar alabiliyorsunuz? sekiz yüz elli yedi bin liraya. bir nokta altı litre yüz yetmiş beygir orada da biliyorsunuz. Audi A dört iki litre olup yüzde yüz elli Ö T V yemesine rağmen dokuz yüz yetmiş yedi bin küsür liraya veriyor size kırk beş T F S I Quattro S-Line paketini. E, başka rakip yok mu? Var. Mesela Volvo S altmış. Hala yedi yüz altmış bin lira seviyesinde iki yüz elli beygirlik iki sıfır Volvo S altmışları alabiliyorsunuz. Bir tane daha rakip var. Kimsenin aklına gelmeyecek muhtemelen ancak Lexus E S Hibrit. Bu da rakip. Ancak fiyatta hani Mercedes'i pahalı bulduysanız bir de orayı dinleyin. bir buçuk ile iki milyon lira arasında değişiyor onun fiyatları. Çünkü iki beş hibrit o arkadaş. Ara hızlanmaya bak işte, gayet iyi. Daha ne olsun. bir beş bir beş ama gidiyor yani. Ha tabii bir de yakıt tüketim mevzusu var. Ya araç daha yüz kırk yüz elli kilometrede. Hatta hemen şuradan kontrol edeyim. yüz elli iki kilometrede. Onun için yakıt değeri vermenin çok manası yok. Çok fazla yol aradık, yokuş çıktık, indik, durduk, kalktık falan. Yani on bir nokta kaç yakmış? on bir nokta üç yakmış. Ben sıfırladığımdan beridir. Yani bu zamanla azalacaktır. Benim tahminim sekiz dokuz litreleri rahatlıkla görebiliyor olacağınız yönünde. Ancak hani bu kadar kısa lansman sürüşlerinde de yakıt tüketimine dair çok bilgi paylaşamıyorum. Kusura bakmayın. Şimdilik durum bu. Hatta on bir nokta ikiye indi bile. Sakin gitsek bunu otelimize kaç? on sekiz kilometre var. Biraz trafik de var ama ben dokuz litrelere rahatlıkla indiririm. Bunu da paylaşayım. Fiyatları duydunuz. Tercih sizin. Yeni C serisi her zaman olduğu gibi lüksün ve konforun belirleyici çıtası olmak parolasıyla tasarlanmış ve bunu da bence başarmış. Ancak ana rakiplere bakıyorsunuz ve kafanız karışabilir. Çünkü G yirmi jenerasyonuyla beraber üç serisi sportifliğin yanına lüks ve konforu da ekledi. A dört biraz eskidi, kabul ediyorum, ancak o da şu an Türkiye'deki alabileceğiniz en güçlü premium D sedan olma özelliğini taşıyor. Yine de yıldıza rütbe sorulmaz diye bir tabir vardır. Bence bu Boşa söylenmiş bir söz değil. Çünkü fiyatına rağmen insanlar bence yeni C'yi sevecek ve satın da alacak. Ha ben alım yapacak olsaydım bu sınıfta, beni takip eden arkadaşlar bilir. Ben biraz daha B M W'yi seviyorum. Belki üç yirmiyi alırdım. Ancak yolda giderken de bir W iki yüz altı C gördüğümde gözüm onda kalırdı. Çünkü Mercedes bir kez daha kusurlarına rağmen harika bir otomobil yapmış. Umarım aklınızdaki bütün soruları bu kısa deneyimimde cevaplayabilmişimdir. Hala aklınıza takılanlar varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.
Venta Pırlanta Carviser'ı sundu. Venta ile ışığını takip et.